Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de oluşturduğumuz listeleri yazdırırken kenarlık eklemezsek normal sayfalarda kenarlıklarımız yazdırılmaz. Bakın oluşturduğum bir liste var. Kontrol P'ye basarak baskın izlemeye geldiğimde burada kenarlıkların olmadığını, şuradaki kenar çizgilerimizin, kılavuz çizgilerinin gözükmediğini görürüz. Eğer kenarlıkları yazdırmak istiyorsak tabloyu seçelim. Bakın belirli bir kısmını giriş kısmından yararlanarak buradaki kenarlıklar seçeneğinden örneğin tüm kenarlıklar diyerek bir kenarlık ekleyelim. Ekranda da gördüğünüz gibi kenarlık eklediğimiz alanlar siyah çizgiler geldi. Altında çizgiler yok. Kontrol P'ye bastığınız zaman da kenarlık eklediğimiz alanların göründüğünü ve diğer taraflardaki çizgilerin gözükmediğini görürüz. Burada kenarlık ekleyebiliriz ya da kenarlık eklemeden şu kılavuz çizgilerini yazdırmamız da mümkün. Buradaki değerleri seçelim ve kenarlık çizgilerinden kaldırıyorum. Şuradan kenarlık yok diyerek. Eğer bir kenarlık eklemeden kılavuz çizgilerini de yazdırmak istersem yapmam gereken sayfa düzenine geçtikten sonra sayfa yapısı kısmının alt tarafında yer alan sayfa yapısı detaylarına girmek ve buradan da çalışma sayfası ifadesine bir kez tıklamak. Çalışma sayfası sekmesine geldiğinizde bakın şuradaki yazdır seçeneklerimizde kılavuz çizgileri diye bir seçeneğimiz var. Bunu onaylayıp baskın izlemeye baktığınız zaman tablonuzdaki kılavuz çizgilerinin bakın geldiğini, buradan artık yazdırdığınız zaman da kılavuz çizgilerinin çıktığını görürsünüz. Benzer şekilde aynı yere geldiğimizde bakın burada siyah beyaz yazdırmayı, taslak kalitesinde yazdırmayı ya da satır sütun başlıklarını yazdırma gibi, yani şuradaki A, B, C'ler yazdırılsın, bir, iki, üçler yazdırılsın gibi seçenekler olabilir. Baskın izlemeye baktığınız zaman bakın tablonuzun sütun başlıklarının ve satır numaralarında yazdırıldığını görebilirsiniz. Bu arkadaşlar, bu özellik şöyle kullanılabilir. Buradan örneğin yönlendirmeyi yatay yapalım. Sayfamız sığsın. Buraya bir sıra numarası eklemek yerine acaba kaçıncı satırda bitiyor gibi bir ifadeyi satır sütun başlıklarını yazdırarak daha rahat takibini yapabilirsiniz. Baktığınız zaman bakın bunun aşağı doğru iniyorum. bin üç yüzlerde bittiğini, bin üç yüz otuz sekizde bittiğini ve ilk satırın da başlık olduğunu düşünürsek bin üç yüz otuz yedi satır bilginin olduğunu rahatlıkla görebilirim. Oluşturduğunuz belgelerin eğer kenarlık eklemeden direkt yazdırdığınızda kılavuz çizgilerinin çıkmasını ya da başlıkların çıkmasını istiyorsanız sayfa yapısı kısmına gelip buradan çalışma sayfası sekmesinde yer alan yazdır kısmındaki kılavuz çizgileri ve satır sütun başlıkları seçeneklerini seçebilirsiniz. Eğer bunları istemiyorsanız da bunların onaylarını kaldırdıktan sonra tamam dediğinizde ne başlıklar çıkar ne de kılavuz çizgileri kağıt üzerinde çıkar.